E, uçak geçiyor ve şu da yok mesela. Çok ilginç. Bu Kanal İstanbul'la havaalanı da çok yakın. Birbirine neredeyse sıfır. Ve Kanal İstanbul e, e, yapılırken aynı zamanda e, havaalanı inşaatı da devam edecek. Yani havaalanı faaliyete geçti ama havaalanı etap etap yapılıyor. Dört etapta yapılacak. Şu anda birinci etabı bitti. Toplamda yirmi beş yıl sürecek bir faaliyetti. Kabaca yirmi yıl daha burada pistlerin yapımı ve çevresinin yapılması devam edecek. Burada da kazı dolgular, hafriyatlar yapılacak. Ve bu, bu faaliyetler nedeniyle de bir e, toz e, kirliliği oluşuyor. Artı uçak kalkış inişleri ve havaalanına gelenlerden, o trafikten de bir hava kirliliği oluşuyor. Ve bunların da Terkos Gölü üzerinde etkisi olması olasılığı çok yüksek. Ve kanalla birlikte havaalanının kümülatif etki dediğimiz olay, bunlar, bunları ortak değerlendirmemişler. Yok, ÇED raporunda yok. Dolayısıyla e, olası etkileri e, net olarak ortaya koymadığını söyleyebilirim. Bunu diğer taraflara da e, söyleyebilirsiniz. Hayatımızın her alanıyla ilgili, yani burada yapılacak faaliyetler, İstanbul'un her şeyiyle ilgili. Örneğin sağlık boyutuna ben değinemedim. Ama bu kazı, dolgu sırasında oluşacak partikül madde, toz emisyonları zaten bu bölgede Yeniköy, Tayakadın, Durusu'da havaalanı inşaatı zamanında bunları gördük. İnsanlar evlerini, evlerini, pencerelerini açamadılar. Çamaşırlarını dışarıya asamadılar. Yani çok yüksek miktarda toz oldu. Havaalanında şey denmesine rağmen, yani tozumayı engellemek için sulama yapacağız denmesine rağmen uyulmadığını da biliyoruz. O nedenle hani e, ÇED ÇED değil, orada alınması, alınacak söylenen önlemlerin çoğu eksik ya da formaliteden yazılmış, laf olsun diye e, yazılmış. E, çok büyük eksikliği var. E, yani e, normalde e, adil bir yargılamayla e, o ÇED'in e, geçmemesi lazım diye düşünüyorum.